Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere sadaka konusunu anlatacağım inşallah. Önce ayeti okuyacağım, sonra açıklamasını yapacağım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselüllezine yunfikune emvalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Vallahu vâsi'un alim. Sadakallahul azim. Allah Teala Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayet-i kerimede bizlere şöyle buyuruyor. Mallarını Allah yolunda harcayanların örneği, her başağında yüz tanenin bulunduğu yedi adet başak çıkaran bir tohum tanesi gibidir. Allah dilediğine katlayarak verir. Allah zat ve sıfatlarında sınırsızdır, her şeyi bilmektedir. Çok güzel bir ayet değil mi? Biz bir veriyoruz, Allah Teala ona bire yedi yüz daha da katlayarak bize sevap veriyor. Allah yolunda mallarını harcayanların durumu, sadaka verenlerin durumu bu şekilde. Kat be kat veriyor Allah Teala bizlere bunu. Yine Allah Teala Münafıkın suresi onuncu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfiku mimma razaknakum min qabli en ye'tiye ahadukumul mevtu feyekule rabbi levla akhartani ila ecelin qaribin feasaddaka ve ekun minas salihin. Sadakallahul azim. Allah Teala buyuruyor ki sizden birinize ölüm gelip Rabbim ne olur bana azıcık daha süre tanısan da sadaka versem ve iyi kişilerden olsam diye yalvarmadan önce size verdiğimiz rızıklardan başkaları için de harcayın buyuruyor. Bakın, ölüm gelmeden önce yapın ne yapıyorsanız diyor Allah-u Teala. Ölüm gelmeden önce sadaka versem ve iyi kişilerden olsam diye yalvarmadan önce, bakın çok önemli. İnsanlara yardım etmek, bakın sadaka vermek çok önemli değil mi? Mübarek Ramazan ayındayız zaten. Sadece Ramazan ayının geldiği için de bunu yapmamamız gerek değil mi? Ramazan bittikten sonra da insanların ihtiyacını görmemiz gerek. Burada önemli olan yaptığımız miktarın az veya çok oluşu değil değerli kardeşlerim. Bakınız, önemli olan bizim niyetimiz. Önemli olan verdiğimiz o miktar değil, bize değer katan o niyetimizdir. Az da olsa vermeliyiz değil mi? üç beş lira da olsa vermeliyiz. Allah-u Teala onu kat be kat zaten arttırır. Önemli olan insanlara yardımda bulunmak.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki yapılan her iyilik sadakadır. Bakınız. Sadaka deyince aklımıza sadece mal ile yapılan yardımlar gelmesin lütfen. Yaptığımız her iyilik, her iyilik bir sadakadır. Annemize babamıza güzel davranmak, onların sözünü dinlemek bir sadakadır. Bir arkadaşınıza güler yüzle karşılamak, ona güzel sözler söylemek sadakadır. Aklınıza ne geliyorsa yapılan bütün iyilikler sadakadır. Yolda insanların gelip geçtiği yolda onlara eziyet veren bir şeyi kaldırman sadakadır. En ufak şeyler bile, onları bile hafife almayalım. Hepsi birer sadakadır bakınız. Yaşlılara yardım etmek, tebessüm etmek, onların hepsi bir sadakadır değerli kardeşlerim. Bir de sadaka verdiğimizde Allah-u Teala buyuruyor ki bizlere, bakınız başka bir ayet-i kerimede, Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Mealen buyuruyor ki bizlere, mealini okuyayım. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan har- hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Bakın, size verilse onu almayacaksınız. Onu hayır diye vermeye kalkışmayın. Yani insanlara yardım ettiğinizde de bu mal olabilir, bir meyve sebze olabilir. Onların da diyor iyilerinden verin diyor Allah-u Teala. Bir kıyafet olabilir. Bunların da iyilerinden verin. Bilin ki Allah zengindir, her türlü övgüye layıktır. Bizler de insanlara yardım edeceğimiz zaman onları incitmeden, onları kırmadan yardım etmeliyiz ve yaptığımız yardımları iyilerinden vermeliyiz. Yani biz ne kullanıyorsak insanlara da onları vermeliyiz, yardım etmeliyiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar değerli kardeşlerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ne diyordu Şeyh Galip merhum? Hoşça bak zatına, zübde-i alemsin sen. Merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen.